Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde Altınkum'un en değerli lokasyonunda Yeşilkent bölgesinde arkadaşlar beş artı bir tam müstakil bir villa tanıtacağım arkadaşlar. Çok güzel bir yapı, yerden ısıtmalı, merkezi sistem, soğutması, her şeyi hazır arkadaşlar. Otomatik panjur sistemli, kamera tesisatları döşenmiş, spot aydınlatmalar, her şey yapılmış arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı büyük kullanışlı bir de havuzumuz var arkadaşlar. Tek villaya göre bence çok güzel bir havuz. Yani geniş, kullanışlı büyük bir havuz arkadaşlar. Buranın en büyük artısı konumu arkadaşlar, lokasyonu. Dediğim gibi Didim'in en değerli bölgesi arkadaşlar Altınkum bölgesi ve burası Yeşilkent. Yani en güzel lokasyon. Buranın etrafı da burası ada gibi. Bu taraf deniz, şu taraf deniz. Yani etrafınız komple deniz arkadaşlar. Burada bir barbekü alanımız var. Her şey düşünülmüş evde. Yok yok arkadaşlar. İçeri girince de göreceksiniz. Yani içeride çok güzel ayrıntılar var. Kullanılan malzeme, işçilik gerçekten çok çok iyi arkadaşlar. Burada bahçemizde bir zeytin ağacımız var. Birkaç tane meyve ağacımız var. Komple çimlendirme çalışması yapılmış arkadaşlar. Bina bayağı heybetli zaten gördüğünüz zaman. Yani gelince göreceksiniz zaten. Bir de artık standart hale gelen bazı şeyler var. Altta yatak odası olması. Doğramalar alüminyum arkadaşlar. Pimapen değil. Alüminyum daha kullanışlı. Açılır kapanırken bunların hepsini zaten fark edeceksiniz. Bu binaya gelip gezdiğiniz zaman bu malzemenin kalitesini hissedeceksiniz. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Burada gördüğünüz gibi çok güzel geniş bir de bahçe böyle devam ediyor bu tarafa doğru. Buradan yaya girişimiz var. Diğer taraftan otopark girişimiz var arkadaşlar. Büyük bir yapı. Her şey çok güzel düşünülmüş. Bütün ayrıntılara girilmiş arkadaşlar. Burada yine spot aydınlatmalar var. Kamera tesisatı hazır. Kameralar da kurulu. Şöyle çok da şık bir çelik kapı karşılıyor bizi. Villamıza doğru giriş yaparken şu kaliteyi hissedeceksiniz. Şöyle gördüğünüz gibi burada ahşap dekorlu bir sütunlar var. Salonumuz çok çok büyük arkadaşlar. Burada da led aydınlatmalar, spot detaylar, yangın sensörleri, her şey düşünülmüş arkadaşlar. Burada bir T V ünitesi detayımız var. Burada bir cam dolabımız var. Burada ahşap kompozit uygulaması yapılmış duvara. Yerler altmışa yüz yirmi seramik. Şu, şöyle söyleyeyim, doğramanın farkını şuradan görün arkadaşlar. Pimapen'de bunu hissetmezsiniz. Yani bunu, şu rahatlığı görmezsiniz. Alüminyum doğrama şöyle tık tık kapanır çok rahat bir şekilde. Mutfağımız arkadaşlar çok büyük. Yani çok geniş kullanışlı bir mutfak var. Her şeyin yeri hazır. Bulaşık makinesinin, ocağın, geniş bir buzdolabı yeri, mikrodalga, fırın ve dolaplar yukarıya kadar devam ediyor.
Yani çok güzel dizayn edilmiş gerçekten. Lake kapaklar, beyazlar. Burada ahşap renkli cam gözlü dolabımız var. Ada mutfağımız var. Tercihe göre bunu kaldırabilirsiniz. Buraya yemek masası da koyabilirsiniz. Ama bu ada mutfak şık olmuş arkadaşlar. Yakışmış. Burada havuzun çok güzel bir manzarası var. Ben yazın havuz doluyken de bu villayı gezdim. Gerçekten çok keyifli bir yapı arkadaşlar. Konumu itibariyle de çok çok güzel bir yerdeyiz. Değerlendirin. Şu an on Ocak arkadaşlar. Güncel fiyatımız yirmi beş milyon T L. Burada üç adet villamız var. iki arkadaş alırsınız, üç arkadaş alırsınız. O anlamda da güzel arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir yatak odamız var. Artık standart hale geldi. Alt katta olmazsa olmaz yatak odası burada da mevcut arkadaşlar. Buradan bahçeye bakışımız var. Bu sürgülü kapıyı açtığınız zaman da çok güzel bir havalandırma sistemi olur. Şöyle burada bir de neyimiz var? Ortak banyomuz arkadaşlar. Geniş, kullanışlı bir banyo. Geniş şöyle bir duş alanı var. Şık bir Hilton lavabosu var, tuvaleti var. Her şeyi düşünmüş. Bu direkt salonun içinde de değil. Şöyle ayrı bir alanda olduğu için bence de güzel arkadaşlar. Şöyle burada akıllı kontrol panelimiz var. Binayı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda telefonla uzaktan bağlanıp evinizi her tür müdahaleyi yapabilirsiniz. Açıp kapatabilirsiniz panjurlarınızı, klimalarınızı vesaire her şeyi oradan yönlendirebilirsiniz. Şimdi sizi öyle bir odaya getiriyorum ki şu ana kadar gördüğünüz yatak odalarının içerisinde belki en iyilerinden birisi arkadaşlar. Ee, şöyle gör, çok geniş kullanışlı bir yatak odası. Dolaplarını yapmışlar. Cam kapaklar. Yatağın yeri. <laughs> Burası da kadife. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi buraya yatak alacaksınız. Başka bir ihtiyacı yok. Şöyle zaten buradan da gösterecek Elif Hanım size. Gayet geniş kullanışlı bir ana yatak odası. Ebeveyn banyosu var. Ebeveyn banyosu zaten normal bir banyo büyüklüğünde. Gezerken de göreceksiniz. Yani çok güzel. Her yer dolap. Burada dolaplar böyle devam ediyor. Kullanışlı. Burada şöyle isterseniz bir açayım, detayına gireyim. Burada çekmecelerine varıncaya kadar her şey planlanmış arkadaşlar. Bu odaya sadece bir yatak ve bir televizyon alacaksınız isterseniz. Televizyon tabii ki kimisi kullanmak istemez yatak odasında. Tercihe göre. Bir de böyle bir ebeveyn banyomuz var arkadaşlar. Normal bir banyo büyüklüğünde şık bir Hilton lavabosu var. Burada bir dolabımız var. Şöyle burada güzel bir duş alanımız var. Geniş, tavanlar yüksek. Bunların da altını çizeyim arkadaşlar. Basık değil, yüksek tavanlı bir yapı.
Yani kapılar falan her şey çok güzel arkadaşlar. Bayağı ayrıntıya girmişler binada. Klima tesisatları döşenmiş merkezi. Hiçbir kırım döküm olmayacak. Şöyle burası üçüncü yatak odamız arkadaşlar. Alt katta bir odamız, ana yatak odamız. Şu an burası üçüncü yatak odamız. Burada T V tesisatı döşenmiş. Şöyle burada da bir balkonumuz var arkadaşlar. Balkonumuzda çok güzel bir yeşil alana bakıyor. Burası polis akademisine ait, yani polislere ait bir alan. O eğitim alanı diye geçiyor ama eğitim için kullanılmıyor. İleride lojmanları var. Yazın aileler gelip tatil yapıyor. Binanın karşısı hiçbir şekilde kapanmayacak arkadaşlar. Bunun altını çizeyim. Çünkü oraya herhangi bir yapı gelmeyecek. Odalar gayet geniş, kullanışlı arkadaşlar. Yani kullanılan malzeme, işçilik itibariyle de bence güzel bir yapı. Şöyle burası da dördüncü yatak odamız arkadaşlar. Bu oda da bayağı büyük, kullanışlı. Yani arka, aşağıdaki odanın simetri. Yatağınızı ister buraya koyun, ister böylemesine koyun, dolabınızı buraya koyun. Her şeyin yeri hazır. Yani şu doğrama gerçekten artık bunların kullanılması lazım. Çok kaliteli, güzel bir malzeme. Altını çizeyim arkadaşlar. Bir de ortak banyoya gelelim. Ortak banyoda kullanılan Hilton lavabonun güzelliğine bakar mısınız? Burada çamaşır makinesinin yeri, dolabımız. Burada da yine dolap devam ediyor. Çok şık bir Hilton lavabosu. Burada da aynı şekilde cam gözlü bir dolap kapağımız, dolabımız var. Tuvaleti ve şurası mermer. Evet, mermer kullanılmış galiba. Ya da mermer desenli bir seramik arkadaşlar. Yani benim şu an hissettiğim <laughs> mermer gibi ama bayağı geniş bir duş alanı var. Tavan yüksek, çok ferah bir banyosu var arkadaşlar. Havalandırma için cam bırakılmış. Keyifle gezip anlatabildiğim bir ev. Alan kişinin de keyifle yaşayacağı bir ev arkadaşlar. Şimdi burası, bir de burada böyle bir alanımız var. Ee, burası burada iki oda olarak da kullanılabilir. Tek oda olarak da kullanılabilir. Az önce e, binayı yapan müteahhit ve mimariyle görüştüm. Burası duvarmış. Burayı isterseniz kaldırabilirsiniz. Yani kaldırabilirler. Onu konuşulur. O zaman çok büyük bir tek oda olur. Ama isterseniz bu şekilde buradan bölünmüş. Buraya bir yatak atarsınız. Bir de buraya bir yatak atacağınız bir alan var. Buraya yine mutfak gibi tesisat da bırakılmış. İsterseniz hani bunu komple kalktıralım, terası açalım derseniz onu da yapabilirsiniz. Buraya bir mutfak tesisatı bırakılmış arkadaşlar. Yerden ısıtma buraya da komple döşenmiş. İsterseniz bunu kaldırırsınız. Yani bunu kesersiniz. Buraya bir pergole yaparsınız. Cam balkonla çok güzel bir manzarası olur arkadaşlar. Burada bir de Ortak banyomuz var arkadaşlar. Geniş, kullanışlı bir banyomuz var. Şık bir Hilton lavabosu, tuvaleti ve geniş bir duş alanı var arkadaşlar. Güzel bir yapı, keyifli bir yapı. Yani şu an bu bölgedeki arsa fiyatlarını baz alınca fiyatı bence makul arkadaşlar. yirmi beş milyon T L. Çünkü Didim'in en değerli lokasyonlarından birisi burası. Yeşilkent bölgesi. Bilen bilir. Yani çok çok iyi bir bölge. E, şimdi yapılan bina da ortada. Kullanılan malzeme işçilik de güzel. Yani alan kişi de keyifli bir yaşam sürecek. Burada herhangi bir şeyle uğraşmayacak arkadaşlar. Yatak odasının şöyle harika bir manzara var. Terası da açarsanız terasta da böyle bir manzara olacak arkadaşlar. Güzel bir yapı. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.